Bağımsız Enerji Sistemleri Malatya. Arkadaşlar bugün Diyarbakır'dayız. 23 Nisan 2022. Ülkemizin bağımsızlığını kazandığı, ilk meclisin açıldığı günde Fuat Bey de enerjiden bağımsızlığını kazandığı bağımsız enerjiyle beraber artık tarlasını güneşle sulayacak. Jeneratörle, mazottan, başka şeylerle uğraşmayacak. Allah hayırlı etsin, güle güle kullansın. 3 sistemimizi özetleyelim. 3 beygir trifaze motor, 16 tane 285 watt Lexon marka A kalite serisinden güneş paneli. Sürücümüzü bir boy büyük aldık. 5,5 beygire göre sürücü taktık. Fricon marka sürücü. Allah hayırlı etsin, güle güle kullansın, güneşi bol olsun. Evet, 3 beygir, 65 metrede kuyumuz var. 16 tane 285 watt güneş paneli. Saatte 9 ton şu anda su atıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah sizden de razı olsun.
Teşekkür ediyorum abi.
Eyvallah. Tarlamızı sulayın inşallah.
Hı?